Sabah sabah bizi güzellik uykumuzdan uyandırdınız Selim Bey. Umarım önemli bir şeydir.
Başarılı oyuncu Erkan Kolçak Köstendil ile müdavimi olduğu Cihangir'de keyifli bir sohbet gerçekleştiriyoruz.
Puro, puro chantaje, puro, puro chantaje.
Dayısı Bülent Şakrak ve oğulları ile karavan tatili yapan Köstendil yazın hem çalışıp hem de tatili yapmış.
Oğlanlarla tatil unutulmazdı. Çok güzeldi. Böyle bir kelimelere sığmayacak bir tarafı var tabii onun. Sık sık da yapmayı düşünüyoruz. Devam ettirmeyi de düşünüyoruz. Vallahi öyle başladı tatilimiz. Sonra uzun bir süre devam etti. Arada bir film bitirdik yazın. Ankara'da ve Niğde'de çekimlerini tamamladığımız. Finalde yine ben oğlanı alıp böyle bir bu sefer baba oğul baş başa bir Hollanda tatiliyle bitirdik. Artık geldik işlere güçlere dönmeye.
Erkan Kolçak Köstendil'e 8 yıllık eşi Ceyda Düvenci ile sürpriz şekilde boşanan dayısı Bülent Şakrak'ın yaşadığı zorlu süreci soruyoruz.
Herkes iyi, herkesin sağlığı saati yerinde. O yüzden herkes iyi.
Son olarak efsane dizi Çukur'un kadrosunda yer alan Erkan Kolçak Köstendil'i yeni sezonda ekranlarda görebilecek miyiz?
Saadettin Bey abiniz hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlar.
Şimdi önümüzdeki 2 hafta sonra başlayacak bir sinema filmi daha var. Bir yandan da okuduğumuz, üzerine konuştuğumuz bir televizyon dizisi de var. Bakalım kısmet. Yani olunca zaten hemen olduğu da belli oluyor yani.
Ekranlara geri döneceğini söyleyen Köstendil birkaç projede babasını oynayan usta oyuncu Ercan Kesal'la yaptığı Babam Gelmiş paylaşımı hakkında konuşurken kendilerini eski Yeşilçam yapımlarıyla özdeşleştirdi.
Oğlum benim. Ah oğlum benim. Ah.
Ercan abi filme geldi. Oynadığımız filmde de babamı oynadı. Biraz böyle bir Yeşilçam'da vardır ya o Münir Özkul falan filan. O bir Ercan abiyle öyle bir eski Yeşilçam Arzu film klasikleri gibi baba oğul oynamaya doğru giden bir yolculuğumuz var. <laughs> Orada da babamı oynayınca sete babam geldi. Artık hani baba oğul kastı biziz gibi bir şey oldu onunla yani.
Çukur'daki rol arkadaşı Aras Bulut İynemli'nin başrolünü oynadığı Atatürk projesi hakkındaki tartışmalar sorulan Köstendil en net cevabı veren ünlü isim oldu.
Bir aydır konuşuluyor. Şirket de insanları tatmin eden bir açıklama yapmadığı müddetçe zannediyorum konuşulmaya da devam edilecek. Yapmazlarsa da açıklama hani geldikleri gibi giderler olacak herhalde, öyle gözüküyor yani.
Oyuncu kimliği yanında kalecilik tutkusu da devam eden Erkan Kolçak Köstendil futbola veda edeceği jübile tarihini açıkladı.
Ben açıkçası geçen sene tamam artık yeter deyip bırakmayı düşünüyordum. Sonra o futbolcuların yaşadığı futbolu bıraktıklarındaki depresyonu yaşamaya <laughs> başladığımı fark ettim. Sonra da bu anlamda Buffon İlham kaynağı oldu bana. Dedi ki o 45 yaşına kadar oynadıysa ben neden 46 yaşına kadar oynamayayım ki? <laughs> Şey geldi bana. O yüzden de galiba 46 yaşıma kadar devam edeceğim.
Erkan Kolçak Köstendil ile keyifli sohbetimizin seyri ters köşe bir soruyla değişiyor. Teknolojik gelişmeler ışığında hayatımıza hızlıca giren yapay zeka bir robotla bir projede birlikte oynar mı sorusunu yöneltiyoruz kendisine.
İşin nerelere gideceğiyle ilgili gerçekten birazcık iş enteresan. Hatta bir platformda yayınlanan Black Mirror'ın bu son sezonundaki bir ilk bölümü var, Salma Hayek'le beraber çektikleri. Aslında o robotla yakınlaşacak olan kişiyi de senin oynamana gerek kalmayacak, ihtiyaç kalmayacak bir yere doğru gidiyor. Eskiden bu teknolojiyle, bilim kurguyla ilgili olan şeyler bizi heyecanlandırırdı. Ama böyle artık yaş ilerledi diye mi ya da bu kadar dibimize geldi mi diye şimdi daha korkutucu ve daha temkinli yaklaşmasına sebep oluyor insanın.
Meslektaşı Cansu Tosun'la mutlu evliliklerinde Marcel adında bir erkek çocukları olan Köstendil çifti ikinci çocuk düşünüyorlar mıydı?
Yok hayır, düşünmem.
Hayaliniz oldu.
<laughs> Düşünmem. Ben Allah Allah, tamam yeter.
O baba ol, güzel.
Ha, yeter ya, aynen tamam. Bana tamam.
Peki, çok teşekkür ederiz Erkan Bey.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Yamaç Efendi. Öyle partilerde, diskolarda rock and roll söylemekle olmuyor bu işler.